Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün park. Her zamanki gibi.
Arkadaşlar merhaba. Vural Efe merhaba. <laughs>
Hadi bakayım.
Merhaba. Evet, dışarıya parka geldik arkadaşlar.
1, 2,
Vural Efe... <laughs> Bir daha çık. Bir daha çık hadi.
sürpriz saldırı. Oyun kazandı.
<laughs> O dikkat et.
Oh, 1.46 oldu.
Dikkat et. Çık oradan. Çık hadi, çabuk ol. <laughs>
Ya yazık çocuğa.
Hadi.
Çalıyor. 1, 2,
Melek buradan çıkıyor arkadaşlar. Vural Efe oradan çıkıyor. Melek buradan çıkıyor.
1.
<laughs> Düşersin. Düşersin. Ne yapıyorsun? <laughs> Kaldın öyle. Tam bırak. <laughs> Öyle kaldın. Sallandın orada. <laughs>
Ya sallandı.
Evet, sallandın orada, düşüyordun az kalsın. <laughs> Çıktı. Çıktı çıktı oradan çıktı, evet. Hadi gel bir daha. Bak, sallanma oradan. <laughs>
Kalıyor öyle.
Gıdı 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 gıdı.
Yanıklarını sıkıyor şunu.
<laughs>
Hadi yakalama oyunu.
Sallandın orada.
Yakalayacağım ben burayı yakalayacağım. Yakalayacağım seni.
Kaç. Kaç kaç kaç. Gel kaç hadi.
Yakalayacağım seni.
Çık yukarı.
Sen beni çıkamazsın.
<laughs>
Seni yakalarım. Seni yakalayacağım. Kaçamazsın.
Oradan çıkamazsın. <laughs> Oradan nasıl çıkacaksın sen?
Seni yakalayacağım.
<laughs> Melek geliyor, kaç. <laughs> Yavaş.
Ya!
Hadi sen orada kaldıralım yukarı. Hadi hop.
Ben gideceğim. Oy.
Hah. Yavaş yap Melek. <laughs> Uçmasın. <laughs> Yavaş.
Pardon kendimi.
Kuş geliyor, evet. Melek çok ağır geldi sana karşı. Dur, inecek herhalde. İnecek. Hadi bakayım nereye? <laughs>
Yakaladım.
Hadi çık yukarı. Evet, Vural Efe burada çok eğleniyor arkadaşlar. Daha doğrusu parkta çok eğleniyor. Siz de parkta oynadığınız oyunları
Seni yakalayacağım.
aşağıda yorumlara yazın. Bakalım hangi oyunlar oynuyorsunuz parka gidince.
<laughs> Düşmesin yere.
Artık. Bunu demek için çok geç.
<laughs> Erken de olsa nasıl olsa oturtacaktın sen onu yani, dinlemeyecektin, o yüzden geç olmasının hiçbir önemi yok.
Ama tutar.
Hadi koş gel kay buradan gel. Gel buradan kay gel. Hop yavaş ol. Yavaş olsana. Otur hadi. Hadi Melek kaldırsın seni, otur. Otur otur otur. İşte bu. Ah, kalktın havaya yine. Melek <laughs> ağır geldi sana. <laughs> Ne olacak, havada kaldın. İnme, hayır düşersin. Düşersin, inme. Melek yavaştan indir onu. İndir onu yavaştan. Ha. <laughs> Ha.
Atayım mı?
<laughs> O. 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 Arkadaşlar parkın manzarası bu arada harika. Muhteşem bir manzara var değil mi parkta? Bak bir harika bir manzara var. Deniz kenarında. Vural Efe kaçıyor. Yakalayın Vural Efe'yi.
Sen bana yakalamazsın. Tamam. Sakin ol ya.
Arkadaşlar park da gemi şeklinde bu arada. Parkın kaydırakları, şeyleri gemi gibi hep. Burada bu şekilde. Gayet güzel bir park aslında burası. Hadi bindirelim onu. Melek yavaş. Gel buna bin hadi, gel bindireyim seni. Gel.
Ben buraya bindim, buradan
Gel. Gel bekle seni bindireyim buraya. Salla. <laughs>
Sevdin mi? Evet.
Ne oldu? <laughs>
Bunlar da hızlı sallanıyor ki.
Sallanılıyor. Sen çek ayağını, ben sallayayım. Kaldır ayağını. <laughs> Nasıl gülüyor Vural Efe burada?
O havaya kalkmasını çok seviyorum. Gülüyor gülüyor.
<laughs>
Gülüyor gülüyor. Korkuyor bazen.
Korkuyor gibi biraz da. <laughs> Korkuyor musun sen?
Kalktığında korkuyor.
Sen korkuyor musun?
Buranın çok yükseldi.
Tamam, çok sallama yeter. Yeter, çok sallama. Çünkü korkuyor. <laughs>
Daha çok korktum bir etmiyorum ben.
<laughs> Hayır korkma. Korkutma, bir daha binmemezlik yapmasın yani.
Bak uçuyordum.
Korkarsa binmez. Dikkat et bak, senin tutunacak yerin yok orada.
Arkamda yer yok.
Arkan boş senin. Sen dikkat et. Sen düşersin. Vural Efe gayet rahat orada. Gayet rahat gidiyor.
Ne güzel sallandık oradan.
<laughs>
Ay iyi rahat oldu.
Gayet rahat sallanıyor arkadaşlar Vural Efe. Tabii biraz korktu. İyi misin böyle? Böyle iyi mi? <laughs> Melek sallıyor burada. Gidip geliyorlar.
Bunları sallamak çok zor ya. 13 kilo sallıyorum ben burada.
Ama kendi kendine sallanıyor. Gayet iyi sallanıyor.
Abla. Abla.
Annem. Ay çok da hızlı sallıyor ama küçük ya bak korkabiliyor. Bak seninle konuşuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs>
Evet.
Mahir.
Evde bir kedişle yaşamak çok güzel.
Mahir bak burada küçük bir tane bebiş var.
Sen ne yapıyorsun orada?
Dur size bak Mahir şok olsun dur. Dur bebeği görsün.
Arkadaşlar siz de videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Tam şu anda videomuza like koyuyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Abone olmadan izleyenler var hala. Görüyoruz. Abone oluyorsunuz arkadaşlar.
Bak Mahir.
Sallayayım mı size?
Ay evet.
Hı?
Burak benim tarafından sallama o zaman ben uçarım.
Bak burada küçük bebek var.
Sen ayağını yere koyma öyle.
Ben kendimi ittiriyorum.
İttirme sen öyle koyma.
Mahir de bağırarak korktu.
Tamam.
Çünkü ben burada salladım mı sen ittiriyorsun oradan, ayağın yavaşlatıyor biraz da.
Nasılsın?
<laughs>
Ay.
Yeter bu kadar hız.
Ay biraz fazla hızlı
Bu kadar hız yeter. <laughs> Ne oldu gözlerine?
Başı döndü, gözlerini görmedi sanki.
<laughs> Vural Efe?
Böyle oluyor.
Ha? Ne oluyor sana? <laughs> Evet, yavaş yavaş. <laughs> Yavaş yavaş arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Bak. Bak.
Evet bak.
Şöyle.
Melek, bize demek <laughs> istediğin bir şey var mı? Sen de gayet keyiflisin ha bu arada. <laughs> Gayet keyif alıyorsun böyle sallanmaktan. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay yap Ural Efe. Bay bay. <laughs> Sallayayım seni.
Sen
Tamam, tabii ki seni sallarım. Hadi bakalım, sallayalım seni. Hoşçakalın.
Ablayla bebiş.
Hadi.